Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da acil durum toplantısı. Batuhan Karacakaya ve Mert Öcal birbirine girdi. Sevilen yarışma programı Survivor'da Birleşme Partisi'ne hızla ilerlenirken, adada gerginlik tavan yapmış durumda. Yeni bölümde de Mert Öcal ile Batuhan Karacakaya birbirine giriyor. Ancak öyle hafife alınacak bir kavgaya tutuşmuyorlar, çünkü acil durum konseyi bile toplanma kararı alıyor. Survivor iki bin yirmi ikide mücadele giderek kızışıyor. Birbirinden zorlu parkurlarda yarışan yarışmacılar ise tüm hünerlerini sergiliyor. Adada hayatta kalma mücadelesi ise zaman zaman tatsız anların yaşanmasına da neden oluyor. Mert ve Batuhan birbirine girdi. Survivor'da zaman zaman yaşanan gerginliklere bir yenisi daha ekleniyor. Yarışmanın başından beri yıldızı barışmayan Batuhan Karacakaya ve Mert Öcal bulaşık yıkama tartışmasına giriyor. Bir anda gerilen ikili birbirlerinin üzerine yürüyor. Takım arkadaşlarının araya girmesiyle daha çok sinirlenen Batuhan, eline tahta parçası alıp Mert Öcal'ın üzerine yürüyor. Batuhan'ın "yeter, ben bitiriyorum" sözleriyle isyan ediyor. Bir saniye bile kalmak istemiyorum. Kavgadan sonra acil durum konseyini toplayan Acun Ilıcalı'ya açıklama yapan Mert, "Ben burada bu arkadaşla kesinlikle bir saniye bile kalmak istemiyorum" sözleriyle dikkat çekiyor. Batuhan'dan Mert'e sert sözler. Kendini savunan Batuhan ise, Survivor'a hiçbir katkısı olmayan bir insan ne performans olarak ne ada hayatı olarak ifadelerini kullanıyor. Ada karıştı. Batuhan ve Mert birbirine girdi, acil durum konseyi toplandı. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.